Herkese merhaba arkadaşlar. Karşımızda böyle bir soru var. Bu tarz bir soruyu nasıl çözeriz? A bölü 4 eşittir B bölü 3 eşittir C bölü 2'yeymiş. Bu oran orantı sorusu arkadaşlar. Şu orantı sabitine K diyelim. A bölü 4 K ise A ne oldu arkadaşlar? 4K. B bölü 3 K ise B ne oldu? 3K. C bölü 2K ise C ne geldi arkadaşlar? 2K. Götürüp yerine yazıp şuradan K'yı bulalım şu alttaki denklemde. 2 ile A'yı çarpıyorum. 2 çarpı 4K eksi C'si 2K'ydı. Artı 3 çarpı 3K kaça eşit oldu? 30'a. 2 çarpı 4 8K eksi 2K 3 kere 3 9K eşittir 30. 9 8 daha 17. 17'den 2 çıkardım. 15K 30. Her iki tarafı 15'e böldüm. K ne geldi? 2 geldi. Üçünün toplamını istemiş bizden. 4, 3 daha 7, 2 de burada 9K toplamları. K'yı ne buldum? 2. 9 çarpı 2'den cevabımız 18 olacaktır.